Sizleri Sütlüce'ye yapılacak olan bayrak yürüyüşümüze bekliyoruz. 15 Temmuz Kızılay Meydanı'ndan Sütlüce'ye yapılacak olan bayrak yürüyüşümüze bekliyoruz. Sevgili Beyoğlu, sizleri 15 Temmuz Perşembe saat 19'da Kızılay Meydanı. Sevgili 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü sebebiyle
Ses kontrol, 1, 2, ses kontrol.
Milletimizin zafer yıl dönümü kutlu olsun. Bugün bir kez daha 15 Temmuz şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Ve bugün bir kez daha bütün dünyaya saygıdeğer Cumhurbaşkanımız gibi ondan aldığımız ilhamla tarihimizden, inancımızdan, medeniyetimizden aldığımız inançla bir kez daha haykırıyoruz. Bizi bölemeyeceksiniz. Vatanımızı işgal edemeyeceksiniz. Bayrağımızı indiremeyeceksiniz. Şimdi binlerce yıllık tarihimizin hikayesini anlatan şerefli ay yıldızlı bayrağımızla bütün Beyoğlu olarak gençleriyle, çocuklarıyla, kadınlarıyla, yaşlılarıyla hep birlikte buradan bütün Beyoğlu'na bayrağımızı dolaştıracağız. Kutlu olsun zaferimiz. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Evet, kutlu yürüyüşümüz devam ediyor. Beyoğlu'ndan saygıdeğer Cumhurbaşkanımıza buradan sesleniyoruz. Beyoğlu dimdik ayakta, bayrağına sahip çıkıyor. Türkiye dimdik ayakta, vatanına sahip çıkıyor. Hep birlikte bayrağımıza sahip çıkmaya var mısınız? Devletimize sahip çıkmaya var mısınız? Ezanımıza sahip çıkmaya var mısınız? Başlasın o zaman bayrak yürüyüşümüz. Haydi bismillah.
Biz ilerlemiyoruz, bayrak ilerliyor. Bayan kardeşlerimiz. Aramıza mesafe koyalım. Aramıza mesafe koyalım.
Kapatın.
Neredesin arkadaşlar?